Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İnsanoğlu dünyanın en şerefli varlığı olarak yaratıldı. Fakat Adem'in evlatlarından biri dünyaya kini ve nefreti yaydı. Yani kardeş katili oldu. Bu hikayeni hepimiz biliyoruz. Bu videoda size söylemek istediğim nedir arkadaşlar? Etrafınızdaki her ne kadar kötüler olursa olsun, kötülük görürseniz görün, kötü olaylar yaşarsanız yaşayın, kötü şeylerle karşılaşmanız sizin seçiminiz değil fakat onu nasıl kullanacağımız bizim elimizdedir. Yani sizin elinizdedir arkadaşlar. Bu yüzden de kötü bir şeyle karşılaştığımızda onu kendi lehimize çevirmeyi bilmeli. Aynı zamanda insanların gözündeki korku değil, kalbindeki sevgi olmayı bilmeliyiz. Peki neden bunları size söylüyorum? Mentörümle karşılaşmadan daha önce nefret dolu ve intikam yeminleri eden, psikolojisi alt üst olan birisiydim. Hikayemi anlattığım videoda yaşadıklarımın küçük bir kısmını sizlere sunmuştum. Arkadaşlar, mentorumun bana söylediği ilk söz şu oldu. Nefretten, kinden ve intikamdan vazgeçeceksin. Bunları terk ettin, zaten sana iyilik ve güzellik neşesi ve ihtişamıyla gelecektir. Aylarca uğraştım ve sonunda hayatı sevmeye başladım. İntikamı değil, sevgiyi seçmeyi öğrendim. Peki sevmek, intikamdan vazgeçmek, nefretsiz yaşamak bana neleri verdi? Dünyanın en büyük zenginliği insanın kalbinde sevgiyle yaşamasıdır arkadaşlar. İntikam hissinden vazgeçmeyim, nefretsiz yaşamayım, etrafımdakileri umursamama getirdi, çıkardı ve aynı zamanda insanların benim hakkımda ne söylediği, ne konuştuğu düşüncesinden tamamen uzaklaştım ve kendimi sevmeye, yeryüzündeki bütün canlıları sevmeye başladım. Ve hayatımda her şey %100 değişti. İstediğim hedeflerime doğru ilerliyorum. Nefretten uzağım, kinden, intikamdan uzağım ve size de aynı şeyleri tavsiye ediyorum. Neden bunu tavsiye ediyorum? Daha önceki videomda bu mevzuya dokunmuştum. Bu yüzden de devamının gelmesini istedim. Maalesef sosyal medyada da gerçek hayatımızda da nefret söylenimleriyle karşılaşıyoruz ki bu da iyi bir şey değil. Kötü şeyler yaşayan insanlar hemen o nefrete kapılıp gidiyorlar ve sadece kendi hayatınızı mahvediyorsunuz eğer nefret ederseniz. Unutmayın ki kin ve nefret insanı sadece düşmanına benzetir. Bu yüzden de size kötülük edenlere, düşmanınıza, yani aslında insanlığın en büyük düşmanı kin ve nefrettir. Kine ve nefrete yenik düşmeden sevgi dolu bir hayatı seçebilirsiniz.
Hele bu günlerde sevdiklerinizin yanındasınız, karantin günlerinde onlara bolca zaman ayırın, sevginizi gösterin ve inanın, Steve Jobs'un son sözlerini okumuştum. Diyor ki eğer senin birlikte gülüp eğlenebileceğin bir arkadaşların ve ailen varsa zaten dünyanın en zengin insanısınız. Yeryüzündeki en büyük zenginlik sevgi, merhamet, adalet ve dürüstlüktür arkadaşlar. Bu arada Instagram'dan beni takip etmeyen arkadaşlara YouTube kanalımdan duyurmak istiyorum ki yakında Türkiye ve Azerbaycan için geniş kapsamlı eğitimimiz geliyor. Almanlara mentorumun sunduğu eğitimi Azerbaycan'daki ve Türkiye'deki arkadaşlarımıza sunuyoruz. Yani hayallerinizi gerçekleştirmeye ve hayatlarınızı değişmeye geliyoruz. Bu videoluk bu kadar. Hepinize teşekkür ederim.